Oto Multimedya'dan herkese selam. Bugünkü aracımız Focus iki buçuk. Müşterimiz bizi tercih etti. Kendisine teşekkür ederiz. Cihazlarımız araçlarınıza birebir uyumlu. Geri görüş kamerası yapıyoruz. Direksiyon kumandası, park sensörleri, her şey çalışıyor. Navigasyon, Bluetooth, sesli tarif mevcut. Yandex kullanabilirsiniz. iGo gönderiyoruz. iGo. Ayrıyeten Google Maps şu andaki program. Onun dışında Bluetooth, kendi müzikleri, U S B flash belleği buraya atıyoruz. Görüntü kirliliği olmaması açısından. Bluetooth'tan telefonunuzdaki müzikleri dinleyebiliyorsunuz. Video izleyebiliyorsunuz. Format seçmez. Bluetooth görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Burada da aynı akıllı telefon teknolojisi gibi, e, çeşitli Android uygulamaları var. Duvar kağıtlarını değiştirebiliyorsunuz. Google Maps, iGo, müzik, Netflix var. YouTube var. CarPlay'li bu cihaz. Yine kablosuz CarPlay, telefonunuzun ekranını kablosuz, e, Android Auto'yla da aktarabiliyorsunuz. Bluetooth'a bağlanmanız gerekiyor. Onun dışında YouTube var. Akıllı telefon teknolojisi. Türkiye'nin hemen her şehrinde anlaşmalı montaj servislerimiz var. Garantili montaj isterseniz bu yerlere yönlendirebiliyoruz. Onun dışında cihazlarımız zaten, e, on iki senedir bu işin içindeyiz. Hep en yeni cihazları getirmeye çalışıyoruz. Sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Sizler de lütfen araçlarınıza uyumlu cihazlar hakkında bilgi alın. Yorum yapabilirsiniz. Bizlere beş yüz otuz beş yedi yüz iki on dokuz on dokuz numaradan ulaşabilirsiniz. Takipte kalın lütfen. Teşekkürler.